Kırmızı kod ihbarı verildikten sonra hastanemiz tahliye edilmeye başlanmıştır. Süratle e, kriz masası oluşturulacaktır. İtfaiye alacak. Gelen hasta durumuna göre sedye ve tekerlekli sandalyemiz geldi. Kurtarılan kazazedemiz şu anda e, tahliye edilen hastalarımız seyyar hastanemize alınıyor.
Hastanemizde meydana gelebilecek olası bir yangın durumunda hastane personeli, itfaiye ekipleri ve Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin katılımlarıyla düzenlemiş olduğumuz hasta, yaralı ve personel tahliye kurtarma ve söndürme ile acil durumlarda kod uygulamaları tatbikatına hoş geldiniz. Nerede, ne zaman ve ne ölçüde olacağı önceden belli olmayan, can ve mal kaybıyla halkımızda derin ve unutulmayan yaralar açan doğal afetlere karşı toplum ve kurumsal olarak hazırlıklı olmalıyız. Hastanemizde de deprem ve yangın gibi afet risklerine hazırlıklı olunması bakımından icra edeceğimiz tatbikat ile hasta, yaralı ve personel tahliyesi, kurtarma işlemlerinin nasıl yapılacağı ve bu işlemlere bilinçli olarak müdahale edilmesi amaçlanmıştır.